Buna son biraz daha atacağım şöyle. Ve elli spin daha. Sonra vın. Kaçış. Bir mamutu atmadı bak. Aynen onun üstünde yazan zaten abi. Bak ben sana tam tarif edeyim onu abi. Bir dakika. Bak abi orada site yazıyor ve etkinlik var. Yemedin lan. Yemedin, gel bir otuz daha. Hatta bunu böyle atacağım abi. Hızlı da. Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
A N K ne haber ya? <laughs> Geldim geldim. Hemen geldik. Dın dırırın. Yeni gelenler sizler de hoş geldiniz. Bir selamınızı, bol şansınızı alırım. Ekranın tatlılığına bak. Gel de şimdi on dört bin nasıl ödemeyeceksin değil mi? Bak ama yani kesmesen <laughs> iyiydi. Haydi bakayım. Hadi son spin oğlum. Israrla atmıyor ya çarpan. Ha, çarpansız buralara geldik. Neyse. on altı bin güzel para. Yemişti, geri aldık bir şeyler. Ay. Baksana. Ne güzel ara ödeme atıyorsun sen ya öyle. En sevdiğimden ya, en sevdiğimden. Şöyle şöyle devam devam devam. Girdi, iki kere girdi. Biri yüz seksenden bu betten girdi. Beti arttıracağım abi bu arada. Bir elli daha deneyelim şöyle. Ee, bir yedi binden girdi. yirmi küsur ödedi. Bir de on altı on yedi bin lirada on sekiz binden ödedi. Buralardayız. yedi tabi biraz da.
İşte bu. Hadi lütfen yüksek ver. Yüksek ver ya, yüksek. Neyse yedi medi. Bahis yok abi. Girdiğimiz bet çok yüksek. <laughs> Bahis yapıp bunu yiyemem. Şöyle iki x. Çarpan da geldi, güzel. altı x yaptım. Devam oğlum. Bir çarpan daha. İşte bu, işte bu. on iki x. Hadi oğlum, beş spinimiz var. Bir çarpan daha, Allah'ını severim senin. otuz altı x. Yeşil. Ördek geldi. Yeşil gelir mi? otuz sekiz x'teyiz. Ay! Vurdu vurdu vurdu. altmış dört bin lira, işte bu. İşte bu. <laughs> Vurdu vurdu. İşte bu kadar ya. Tın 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 tın. Beklenmedik anda beklenmedik hareketler işte. En sevdiğim altmış bin lira. Ay, burayı niye bağlamadın kral? Bir tane daha yap. Lan çok güzelsin. At at bir şeyler daha indir. İndir işte bu oğlum, indir. Lan at şu. Ah çok güzel, çok güzel, çok güzel. otuz altı bin lira daha geldi. Son. Ah be. Güzel güzel, yüz bin lira abi. Çok temiz para. Çok temiz para. Muazzam bir para. Daha ne yapsın ya? Bugünkü zarar çıktı, kârdayız üstüne. Güzel. Teşekkürler Atilla. Vurdu vurdu. Maşallahı var ya. Çağlayan sen yine geriden mi izliyorsun kral ya? Nasıl olacak bu işler? Mamut beni sevdi. Bugün sevdi abi. Zamanıydı. Bu arada var mı istek oyun arkadaşlar? Ona göre oynayalım.